Merhaba, size kısa bir video yapmak istedim. Severek giydiğim simli bir çorabım vardı. Böyle birkaç renkten oluşan. Ancak fazla giymekten topuk kısmı aşındı. Atmaya kıyamadım. Simleri çok güzel. Birkaç renk var. Saç lastiği yapmaya karar verdim. Her bir çizgisini kestim. Kesilmiş hali de böyle. Gördüğünüz gibi şöyle bir parmağıma dolayayım. Gayet güzel saç lastiği oldu. Çoraplarımızda simli çorabınız varsa ya da düz çorap severek aldığınız bir çorap varsa rengini beğendiğiniz lütfen saç lastiği olarak değerlendirin. Ya da başka bir yerde de kullanılır bu lastikler ama bence çok muhteşem. Katkı olduysa sevinirim. Videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız, beni takip ederseniz çok sevinirim. Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun.